Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün elma sirkesi tarifini anlatmaya çalışacağız. Beraber yapmaya çalışacağız. İlk önce bahçemizden topladığımız ya da pazardan aldığımız elmaları e, yıkadıktan sonra içinde çürük yoksa şayet çekirdekleriyle beraber atabilirsiniz. Çünkü herhangi bir kurtlanma yoksa e, bir sakıncası yok. Ha, isteyen çekirdeklerini de alabilir. Şu şekilde temiz bir kavanoz olmak şartı var. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini değil, sadece çiçek bölümündeki ve bir de arkasındaki sapını alıyoruz. Ve böylelikle hazırlamaya başlamış oluyoruz. Tabi kavanozun e, yarısını geçecek şekilde dolduracağız. Onun için bu şekilde nasıl yapıldığını, nasıl bölündüğünü göstermek için birkaç tane elmayla örnek verdik. Şimdi daha önce doğradığımız elmaları şu şekilde kavanoza doldurmaya başladık. Evet, gördüğünüz gibi elma kavanozun yarısını geçmiş vaziyette. Şimdi üstüne bir miktar dileyen tabi şeker katabilir. Kaya tuzu olması önemli. Bir miktar tuz ve nohutla bunu fermentasyonu hızlandırmak için nohut da kullanabilirsiniz. Daha sonra da isteyen tabi isteyen şu üstünde gördüğünüz ana, bu anayı direkt kullanarak da yapabilirsiniz. Ee, ama hiç anası olmayan e, sırf biraz önce kullandığımız şeylerin hepsini kullanarak yeniden başlamış olursunuz. İsteyen de sadece suyunu kullanabilir. Yani sirkenin hızlanması için, yani hızlı olması için bunları yapmanız e, daha önemli. Klorlu su olmaması lazım. E, sirkenin güzel olması için. Elmayın üstünü geçmesi lazım doldurduğumuz suda. Gördüğünüz gibi elmalar yukarı doğru artık kalkıyor.
Evet, dolması lazım. Biraz daha dolması lazım. Biraz daha dolması lazım. Evet, şu şekilde. Ee, bu elmalar bu şekilde hazırlandıktan sonra bunu her gün karıştırmamız lazım. Çünkü karıştırmazsak üstünde küflenme falan neyi meydana gelecek? O küflenmeyi önlemek için de karıştırmamız lazım. Karıştırdıktan sonra tabii mutlaka yapmamız lazım olan şey üstünü kapatmamız. O da neyle kapatacağız? Hava alabilecek bir bez yardımıyla. Çünkü kapatmazsak böceklenme olacak. Böceklenme olduğu için de e, biraz daha hava alacak ama böceklenmeyi de engelleyecek bir bezin olması e, sirke için önemlidir. Bizim daha önce yaptığımız sirkeleri görüyorsunuz. Bu artık elmalar tamamen dibe çökmüş. Sirke üstte kalmış. Üstünde de artık artık mayalanmaya başladı. Bu da daha önce yaptığımız e, alıç sirkesi. O da aynı şekildeydi. Yukarıdaydı. Onlar artık fermentasyonu e, sağlandığı için dibe çöktü. Hazır hale getiriyor. Tabii alıç sirkesi biraz daha fazla durması lazım. E, bu da daha önce hazırladığımız artık e, kullanılmış, kullanılma kıvamına gelmiş olan sirke. Artık hazır hale gelen sirkeden kavanozlarımıza doldurup kullanılmaya hazır hale geldiği için mutfağımızda kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Kokusu da güzel. İçimi de güzel. Biz tattık daha önce. Onun için siz de mutlaka evlerde sirke yapmak istiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.